Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bak. Şuradaki Mercedes de şuradaki iki polis öldürdü. Şimdi size bir şey göstereceğim. Şimdi buradan çıkıyoruz. Şöyle yapıyorum. Şimdi arkadaşlar. Şimdi buradan bir tane kendime araba alıyorum. Oh. Direkt ben polis arabasını alıyorum. Ve buraya giriyorum geri. Bu ne lan? Pardon. İnterneti kapatmam lazım. İnterneti kapat. İnşallah adam bana vuracak lan. Bakın o da eşek. Hocam sakin ol. Hocam sakin ol, sakin. Abi sakin ol. Ya abi. Araba yanıyor. Şimdi burada ne reklam veriyor? Arabaya parçaladı. Yazık oldu. Şimdi ben bari yine buraya gireyim de adamlar beni yakalayamazlar. Bak bu ne kadar hızlı geliyor. Hadi bay bay. Geliyorum sana. İkinci polislere başladım ha. İkinci polis olmam. İkinci polis. Evet. Geliyor. Bak başlıyorum hepsini. Sap buraya. Patla lan. Allah bitti. Bak kardeşim çarpma lan bana. Hayır lan. Bu araba mı patladı? Daha bak ne biçim çok. Başka taraf. Geldi kardeşim yanına. Anca bana Oğlum bak senin kafanı kırarım lan, ben siz konuşuyorum. Sen bekle, sen bekle, sen bekle, sen bekle. Göreceğim şimdi seni. Ama anlamamışsın. Biraz içindeki anlamamışsın. Tabii. Ben böyle yapacağım. Böyle şunu yapacağım. Ben de böyle ağzını sıçarım. Ağzını şöyle mi? Bak şimdi durmadım. İki kişisiniz zaten. Arkadaşlar şimdi size bir şey göstereceğim. Kişiler zaten kendilerine bir bok zannediyor. Geri zekalı çocuk. Şimdi şunu siyah yapın. Buraya giriyorum. Acaba. Sizce bunu mu seçin, bunu mu? Ben şunu seçiyorum. Aşk olsun anlamadım. Arkadaşlar şimdi ben bu gibi sesini dinliyorum. Aşk o. Lan az yavaş bakalım. Olmaz. Ya oğlum adamı neden uçuruyorsun? Adamı uçuruyor. Ya oğlum bir dursana artık lan. Gel. Gel şuna bakalım. Lan oğlum araba gidemiyor. Ne yaptın lan arkama? Arkada bir sıkıntı yok. Arkada sıkıntı yok. Arkama neden karışıyor? Aşk olsun anlamadım taş gibi. Öldürseydim kalsaydım olmaz mıydı be? Yerinde olmaz mı? Ya ben sana ne yaptım oğlum? Senin gibi arabanın... Çık lan. Senden beş para olmaz. Ben beş para etmez diyorum. Bir de bundan olur. Ben kaçacağım, siz bana vuracaksın. Gel lan buraya. He. He gel. Gel lan buraya. Bu ne lan? Oğlum tamam tamam öldüm. Bitti işim. Siz niye kalkıyorsunuz?
Adam da tam bir şey. Ya ben arabam böyle. Ne yapıyorsunuz oğlum? Oha, o araba ne lan? Araba birbirine mi? Araba birbirine girdi. Arkadaşlar arabanın ağzını... Ya bu arabayı boş ver, bu arabayı boş ver. Hepsine kaçırmaya çalışıyorum. Siz bir gelin beni yakalayın. Adamlar nerede lan? Bak yaparım tamam mı? Giden. Git. Ben kendimi sana kaptırır mıyım? Kendimi sana mı hazırladım? Arkadaşlar bakın böyle adamlara dikkat edin. Arkadaşlar bak böyle adamlar çikolata verip adam kaçırıyor yani. Bakın. Ananı. Araba. Lan araba takla atacak. Ya oğlum gelsene. Bana bak lan. Arkadan saldırmak olur mu? Oğlum altı bir kere vurdum. Siz nasıl hemen bir sefer. Bir sefer yanlış edersiniz. Oğlum bıraksanız ama. Oğlum siz hayırdır ya? Mercedes'e düşman mısınız? Kaçın. Efendim ben. Mercedes bir şey anlamadım. Bu benden sana örnek olsun, tamam mı yavrum? Dur yine. Tamam. Var mı lan bana yaklaşan? Allah sana amına. Çok şeker bir şeker. Rahmetli severdim. Abi ya rahmetliyi çok severdim ya. Rahmetliyi çok severdim. Amına koyayım. Aşk olsun anlamadım, taş gibi oldu kalbim, kalsaydın olmaz mıydı? Gel gel bak. Anam. Sen susmadın mı susmadın?
Adamlar yenilenmiş lan. Çık çık abi, bir şey yapmış. Hayırdır lan ha? Gel lan buraya. Come. Neden böyle şey yapıyorsun? Adam ol, tamam. Ağır olacaksın. Sen çık. Bak lan buraya. Çık çık. Toyota mısın nesin amına koydum. Bekle lan, ben de bir kat geliyorum, ondan sonra sıçacağım. Hadi lan. Range Rover almam arkadaşlar. Range Rover çok güzel. Ne mi alsam? Ben yok. Range Rover. Range Rover. Sen de al. Ba. Ba. Siz nereden doğdunuz lan? Hani bak kardeşi oğlum. Oğlum bak şimdi sen koy. Hayırdır lan sen kaşınıyorsun lan götü. Küçük götü. Arkadaşlar, adam benim üstümde götürüyor. Bak. Ya şimdi ben boku yemedim mi yemişim. Arkadaşlar. Oğlum bırak. Bak bak, bırakın. Bak beni bırakmazsanız size annemi söyle. Hayırdır lan? Sen kimsin lan? Ha? Sen kimsin lan? Ha? Oğlum çünkü ben de bir başka yerdim. Bak oğlum sen kaşınmışsın bak. Sen kaşırım ha. Kaşıyım seni. Haberin ol. Senin bak girerim çıkarım. Oğlum. Ya o kamyonu getirmeyin şuraya. Gerizekalı. Gel lan buraya. Artistik mi yapıyorsunuz lan? Gel. Hadi lan sen de. Bak oğlum. Bak BMW Mercedes. Kamyon baba gidiyor. Sürme. Kardeşim bak. Bak kardeş, kaşınma. Kaşırım adamı. Kaşınma. Sen nereden geldin lan? Yerine Nereye gidiyorsun? Sen ne yapıyorsun orası, değil mi? Oğlum ikiye tek mi? Neyse. Bir kere sen git. İnşallah. Gel, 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 gel. Bak Mercedes, bak. Oğlum bak Mercedes. Devam ki ya. Oyunu geriye saranı dondu lan. Tamam, hareket etmiyor arkadaşlar. Video buraya kadardı. Görüşürüz. Bye bye. Bye bye. Bye bye.